Karpuzda malçlama ve ülkemizde zirai don olayı. Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra karpuz tarlamızda karşınızdayız. Karpuz yerini hazırladık. Sadece sıralara naylon çekeceğiz. Malçlama naylonu. Traktörümüz hazır. Bugün 3 kişiyiz. Annem, babam, ben. Genellikle bir sıra başında annem, bir sıra başında ben duruyorum. Traktör sıraya girdiğinde babam diğer sıradan çıkıyor. Ama bazen de ben ortaya kadar geliyorum ki şu çıkardığımız boruları takalım. Normalde boruları yaydık. Bu damlamalar geçtiğimiz yıllardan kaldığı için denemek gerekiyor. Yani içerisinde tıkalı bir şey var mı, kıvrık olan yerler var mı, akmayan yerler var mı falan diye. Taktık boruları, komple tarlaya denedik. Gördüğünüz gibi dibi ıslak. Bu şekilde nemli olduğundan herhangi bir sıkıntı olmadığını anlıyoruz. Daha sonrasında boruları çıkarıyoruz. Boruları çıkardıktan sonra da boruların üzerinde bulunan vanaları birbirine takıyoruz. Daha sonra malçlama naylonu makineyle çektikten sonra o boruları çıkarıp, vanaları çıkarıp tekrar borulara takıp o şekilde devam ediyoruz. İlerleyen süreçlerde tekrardan göstereceğim. Bir tarlayı bitirdik şimdi. Diğer tarlayı devam ettireceğiz. Evet, şimdi şuradaki sıraları yaptık. Bu sıradan devam ediyoruz. Kenarlarına böyle toprak atıyoruz. Daha sonrasında traktör sıraya girdiğinde devamında bütün sırayı toprak atarak, naylonu kapatarak ilerliyor. Çok rahat oluyor makineyle yapması. Biz de makineyi kiraladık. İnşallah önümüzdeki zamanlarda satın almayı düşünüyoruz. Evet, bütün tarlamızı şu an malçlama naylonuyla kapattık. Karpuz yerimiz hazır. Dikilmesi beklenecek. Şu an fideleri bekliyoruz. Don olduğu için fideler biraz ertelenmiş sanırım. Biz zaten 10-15 arası bekliyorduk. Nisan'ın 10-15 arasında bekliyorduk. Yani 15'i gibi gelirse fideler dikeriz. Daha sonrasında Temmuz 15 ortalama karpuzlarımız olur. O şekilde toplarız diye planlamıştık. Daha erken diken komşularımız oldu. Mart 15, Mart 20, Nisan 5'inde diken oldu. Nisan'ın 5'i 10'u arası havalar oldukça kötüydü. Zaten Türkiye'nin çoğu yerinde böyle bir hasar oluştu. Meyveler gitti, sebzeler gitti, dikilenler gitti derken bu sene galiba ayvalarda hiç olmayacak. Bayağı bir don vurmuş. Sadece bizim değil tabii. Komşularımızın üzüm bağları yandı. İşte haberlerde görüyoruz farklı şehirlerde, farklı yerlerde insanların meyveleri, ağaçları hasar görmüş, hep yanmış, hiç üzerinde meyve alamayacağız diyenler var. Tabii biraz güneş açtı. Meyveler, ağaçlar yaz geldiğini hissetti. Daha sonrasında bir anda kış gelince tekrardan bu sefer de don hepsini yaktı. Bu sene maalesef ki çok bir bolluk olmayacak diye görüyoruz. Tabii ki aralarında kurtulanlar olur. İlla ki aralarında büyüyenler olur. Ama çok fazla olmayacağı kesin. Sizin başınıza eğer bir şey geldiyse yorumlardan bize aktarın.
İnsanlar şahit olsun, görsün ne kadar zor bir iş olduğunu. Her mesleğin, her işin zorluğu var tabii ama bunun da böyle bir riski var. Bütün tarlalarınızı, bütün her şeyinizi koruyamıyorsunuz. Şu anda bugün ayın kaçı? 13'ü ya da 14'ü tam bilmiyorum. Hava şartlarında şu an birkaç gün 1, 0, 1 o derecelerde eksiye düşmeyecek gibi gözüküyor ama daha sonrasında havalar artık açmaya başlıyor. Tabii sonraki haftalarda ne olur bilinmez ama yani tülün altında bile komşularımızın karpuzu yanmış. Bazıları yaprağın üstünden, yani aşı tarafının üstünden yandığı için sıkıntı yok. Daha sonrasında patlayabilir. Yani sıkıntılı süreçler, herkesin canı sıkkın, herkesin moralleri bozuk, çiftçiler olarak söylüyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Yeni videolar gelecek. Çok fazla makineyi çekemedim yani çok hızlı yaptık zaten. Makineyi biliyorsunuz önceki videolarda alt açıklamaya da linkini koyarım. Geçtiğimiz yıllarda da yapmıştık malçlama makinesi. Aynı makineyle yaptık. Yine aynı komşumuzdan kiraladık. Güzel, kullanışlı ve işinizi çok çabuk yapıyor. Şu anda bugün belki de 5-6 saatte boruları takıp çıkarma dahil 15-16 dönüm, 17 dönüm yeri işledik. Normalde elle yapmış olsanız belki de en az 5-6 kişilik bir ekiple bunu yapmanız daha rahat olacak ki o zaman hiç durmadan yapabilirsiniz. Yani 2 kişi, 3 kişi de yaparsınız ama bu sefer daha ağır ilerlersiniz. O yüzden makineleşme, teknoloji her zaman her sektörde olduğu gibi bu sektörde de insanı birkaç adım öteye götürüyor. Burada vanaları çıkardık. Normalde bunun altında ekleme burada. Bu eklemeyi, bu vanayı daha doğrusu çıkardık. Şuradaki vanayı çıkardık. Bu vanayı buraya ekledik. Daha sonrasında şuradan bir yerden çıkarıp buraya takacağız. Hatta bir iki örnek yapmıştım size göstermek için. Şu anda bunu yapmaya yetiştiremeyeceğiz çünkü başka bir işimiz var. Onlara gideceğiz. Eve doğru geçeceğiz. Bu şekilde hazırladık, bitirdik, tamamladık. Yeni videolarda, yeni gelişmelerde sizlere haberdar etmeye devam edeceğim. Bakın buradan çıkarıyoruz böyle. Sonra bunu buraya takıyoruz. Diğeri de böyle gidiyor. Yani burası açık olursa bu sefer ot çıkıyor. Biz de bu şekilde birkaç yıldır böyle bir yöntem yapıyoruz. Orayı delip çıkarmaya çalışıyoruz ama belki karpuzu oraya denk getiririz. Vesaire bir iki delik oluyor ama komple otlanmasındansa sadece orasının otlanması bizim işimize yarıyor açıkçası. Bu şekilde bir video yapmak istedim sizlere. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Üretimle kalın.